Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çalışacağız. Bugün bir oyun oynayacağız ama bu oyun çok değişik. Oyunun ismi ne diye soracak olursanız adı Kameraman vs Skibidi Toilet işte. Çok değişik bir oyun. Şimdi hemen başlayalım play diyerek. Biz kameramanı Skibidi Tuvaletleri öldüreceğiz işte. Anladınız işte. Şimdi başlayalım. Ya ne soruyorsun? Heh. Şimdi başlangıç böyle. Böyle tren tamir ediyorlar falan filan işte. Ben bu oyunu biraz oynadım. Oyun güzel sarıyor. Ben de dedim videosunu çekeyim. Mesela şimdi başladı bak. Skibidi tuvaletler gelsin. Bak Skibidi tuvaletler geliyor, sıkıyoruz böyle. Güzel oyun bu arada. Oyun güzel. Nereye nişan alırsan oraya sıkıyor. Geldi geldi, sık sık sık. Bu arada bu oyunun devamı gelsin mi, yorumlara yazın. Saldırın beyler. Geliyor geliyor, saldırın şuraya. Her yere sıkacağız abi. Aa, kazandık şimdi. Şimdi yine oynayacağız. Bak hangisi diyor, şunu seçecek. Şimdi yine geliyorlar. Aa bak şimdi ikili geliyor. Çünkü onu seçtim, ikili şeyi. Tamam. Geliyorlar, sıkın sıkın beyler. Şuraya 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 şuraya. Geliyor millet. Sıkın sıkın sıkın. Tamam. Tamam. Geliyorlar geliyorlar. Lan lan sıkın. Lan sıkın sıkın, geldi millet. Tamam öldü. Öldü. Çabuk öl. Oha geldi. Tamam. Yine kazandık. Hangisini diyor? Üçlüyü seçeceğim. Artık üçlü atıyoruz. Bakın arkadaşlar çok iyi. Lan yarasalar var. Yarasalara sıkın. Hem ya, bak beyler. Yarasalara da sıkın. Sıkıntı olan. Ah vuruyorlar bize. Sıkın sıkın. Skibidi tuvaletleri de sıkın. Sıkın sıkın sıkın. Geliyorlar. Sıkın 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 sıkın. Yarasalara her şeye. Ölün. Skibidi tuvalet geliyor, tamam. Öldü o da. Geldi geldi, şuraya şuraya beyler, şuraya şuraya. Her yerden geliyorlar. Sık sık sık. Üstte var.
Şurada şey var. Tamam, bunlar da öldü. Bu arada bu oyun gerçekten sarıyor yani. Aa, geldik. İndik. Şimdi trenimizin canını yükseltiyorlar böyle. Hep kirlenmiş. Böyle zarar almış. O yüzden temizliyorlar. Aa, yeni bir minigun silahı mı ne? Açılacakmış. Daha değil de. Ya reklam verip durma ya. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim de şu geçmiyor he. Bu arada bu oyun gerçekten güzel yani, o yüzden videosunu çekeyim dedim. Şimdi bak ikili var. Oo, birli ama güçlü şey var. Ben birli ama güçlüyü seçeceğim. Tamam, seçtik. Şimdi daha güçlü olacak işte. Yine temizliyorlar falan filan abi. Heh, gidiyoruz. Geliyorlar. Ben niye birliği seçtim bilmiyorum. Canım öyle istedi. Yukarıdan da geliyorlar. Beyler sıkın sıkın şuraya. Sıkın sıkın sıkın, ben sıkıyorum. Lan şuraya sıkın, geldi millet. Uy vurdum. Uy vurdum. Yine gideceğiz. Aha gidiyoruz. Ha geldik. Ya reklam çıkartma. Delireceğim şurada. Ya uf. Hadi başlayacak. Aa, gidiyoruz. Şuraya sıkın. Lan sıkın sıkın geldi millet. İşte sıkın, her yere sıkın. Aşağı mı ders dersin? Yukarı mı ders dersin? Sıkın sıkın sıkın. Tamam. Sıkın sıkın geldi millet. Sık. Şuraya sık. Şuraya sık. Sık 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 sık. Bunlar da bitmiyor, ölmüyor, bitmiyorlar.
Ay yine kazandık. Şimdi burada ne diyor? Öldürücü şey varmış, onu seçecek. Tamam. Şu an oha! Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bir vuruyorum. Skibidiler ölüyor. Aa, örümcekler falan gelmeye başladı. Bak bir tane örümceği sıkıyorum. Üçü de ölüyor bak. Skibidi tuvaletleri sıktım. Üçü de öldü. Oğlum bu çok iyiymiş he. Öldürün öldürün, böcekleri de sıkın. Her şeye sıkın. Sıkın sıkın, ben sıkıyorum. Aa. Spider, skibidiler geldi. Spider. Yani örümcek. <gasps> Oh, sıkın sıkın sıkın. Tamam. Yine şu öldürücü mermiyi seçeceğim. Bu daha iyi çünkü. Oh, tehlike. Ne tehlikesi? Ne yapacağız? Kesin bir şey. <gasps> Sık sık sık. Sık sık. Sıkın. Geliyor geliyor, sık sık. Sık sık sık. Geliyor, sık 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 sık. Lan sık sık. Tamam, tehlike bitti. Şimdi yine geldik şeye. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar yani. Dediğim gibi bak, bu oyun sarıyor yani, güzel. Yani bu oyun sarıyor, güzel. O yüzden videosunu bir şey çekeyim dedim. Bu arada bu oyundan devamı gelecek çünkü oyun bayağı güzel. Aa minigun'ı açtık. Aa dedim. Ye minigun'ı açtık. Ya ver reklam verme ya. Neyse arkadaşlar. Oyunun ikinci bölümünde çekişimde minigun açık olacak işte. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.